Daha sonra bir müddet sonra Moğollar tabi çok defa Müslüman ülkelerine savaşıyorlar. Ama daha sonradan Gazan isimli bir Moğol komutan, Gazan, Cengiz Han'ın torunlarından, yani 703 takriben, 703 yıllar, Hicri 703 yıllarında İbn-i Teymiye'nin zamanında, İbn-i Teymiye rahimullahu teala Şam'da. Bu Gazan denilen Moğol komutanı babalarının dinini terk edip, çünkü Moğolların dini kardeşlerim şamanizm dini. Sonra bazıları Hinduzim'e falan geçiriyor ama Cengiz Han şöyle bir kanun çıkarıyor Moğollara. Kanunun ismine de Yasık. Bu kitabın ismine de Yasık koyuyorlar. Yasık veyahut da Yasa. Bak Türk ismi Yasa. Yasa koyuyorlar. Arapça kitaplarında Yasık yazıyor veya Yasa yazıyor. Ve Cengiz Han'ın bu koyduğu kanunları bütün Moğollar uyguluyor. Ve kanunda da Cengiz Han ne yapmış? Bütün dinlerden bir parça almış. Hristiyanlıktan bir parça almış, Yahudilikten, Budizm'den, Hinduizm'den bir kanun yapmış. Müslümanlıktan bir kanun yapmış. İsmine de yasa koymuş. Ve bu kanunda en ufak şeyde hemen ölüm. Hırsızlık yapan ölüm, şunu yapan ölüm, bunu yalan söyleyen ölüm. Her şeyde ölüm. Çok büyük, hep ölüm yani. Şu adam zalim. Öyle bir kanundan, o adamdan ancak öyle bir kanun çıkar yani. Hatta Cengiz Han subhanallah helak olduktan sonra, Cengiz Han 630'da helak oluyor. Kabrini saklıyorlar. Halen bilinmiyor Cengiz Han'ın kabri nerede. Çünkü adam o kadar zulüm yapmış, o kadar kan akıtmış ki dünyanın dörtte birini öldürmüş. Yani cesedine bir şeyler yaparlar diye saklamışlar yani. Kabri bilinmiyor adamın. Ala kulli hal Cengiz Han'ın bu yasası halen bütün torunları falan takip ediyor bu kanun. Çünkü bu mukaddes bir kanun. Daha sonra dediğim gibi Gazan isimdeki bu han, Moğolların bu hanı ne yapıyor? Memlukilerden intikam almak için Şam'a saldırıyor. Ama bu han babalarının dinini terk edip Müslüman oluyor. İsmine de Mahmud ismi koyuyor.
Ama zalim, barbar yine barbar. Müslüman olsa bile aynı yani. Değil mi? Memlukilere savaş açıyor yani. Ama ne yapıyor? Halen babasının kanununu uygulayan şeyler de var. Çünkü Moğollarda ilk önce Müslüman olsa dahi ilk önce İslam gelmiyor. İlk önce ırk geliyor. Irkımız, Moğol ırkı. Yani Türk ırklarından. Bizim Moğol ırkımız önemli. İster Budist ol, ister şey ol, hepimiz Moğoluz. Bu Mahmud Gazan da aynı fikirde. Bu Şam'a doğru geldiğinde İran'dan geliyor. Şam'ı ele geçirecek. Irak'ı ele geçiriyor. Şam'ı ele geçirecek. Şehire girmeden önce Şam alimleri buna geliyor. Konuşmak için buna. Çünkü bu adam kendini Müslüman diyor değil mi? Belki ikna ederiz diye konuşuyorlar onunla. Konuşmak için gidiyorlar. Ve onunla konuşuyorlar. İşlerinden bir büyük alim geliyor ve Allah'tan korkmasını emrediyor. Ve sen Müslümansın, nasıl Müslümanların kanını akıtıyorsun diye bayağı bir şiddetli konuşuyor. Bu Gazan da, Mahmud Gazan da yani bu alim de, bu ona şiddetli konuşan alim de Şeyhülislam İbn-i Teymiyye rahimehullah teala. Diğerleri diyor ki İbn-i Teymiye'nin kardeşi İbn-i Kesir anlatıyor bunu. İbn-i Kesir kardeşi diyor ki tamam diyor, artık bekliyorduk diyor, ne zaman kellesi uçuracak diye. Hatta elbisemizi çektik kan bize gelmesin diye. Korktuk yani katledilecek diye. Ama Allahu Teala onu koruyor, öldürmüyor yani. Sonra yemeğe davet ediyor o İbn-i Teymiye'yi ve yanındaki alimleri. İbn-i Teymiye rahimehullah teala yemekten yemiyor. Diyor ki sen bütün bu yemekleri diyor Müslümanlardan gasp ettiğin mallarla, gasp edilmiş bu yemekler bunlar. Gasp edilmiş mallardan yaptın diyor. Yemiyor orada. Bu Gazan dinlemiyor tabi bunları. Savaş ilan ediyor. Şeyhülislam İbn-i Teymiye rahimehullah teala önce Allahu Teala'nın sayesinde, sonra İbn-i Teymiye'nin teşvikiyle o zamanki Muhammed bin Kalavun Mısır'dan gelen İbn-i Teymiye rahimehullah teala Şam'dan Mısır'a gidiyor ve Mısır'daki devlet reisini teşvik ediyor. Diyor bunlar zalim, bunlar bize savaş açıyor, bunlarla savaşabiliriz. Çünkü herkes korkuyor Moğollardan.
Halk korkuyor. Halk Moğol deyince dediğim gibi başta Moğol denilince insan zannetmiyorlar yani. Başka bir varlık zannediyorlar. Ama herkes kaçıyor. Herkes Mısır'a doğru kaçıyor ama önce Allahu Teala'nın sonra İbn Teymiyye'nin sayesinde insanları cihada teşvik ediyor, insanları mutmain ediyor, insanları rahatlatıyor, insanları vaaz ediyor camilerde. Sonra Mısır'a gidiyor, Mısır'daki devlet reisini teşvik ediyor, Müslümanlara yardım etmem vacip diye. Böylelikle önce Allah'ın sonra Şeyhülislam İbn Teymiyye'nin sayesinde bir ordu oluşuyor ve Şam'ı müdafaa ediyorlar. Ve bu ordunun başına da Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimehullah ilk başlarda tabii ordunun başlarında ordu var ama orduyla birlikte çıkan alimler var. Başında da Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimehullah teala. Orduyu teşvik etmek için, orduyu cihade teşvik etmek için, korkularını yendirmeye teşvik etmek için. Ve İbn Teymiyye rahimehullah teala orada orduya vaaz ediyor, teşvik ediyor, cihadın faziletinden bahsediyor. İbn Kesir rahimehullah teala diyor ki bir baktık diyor tüm Moğol ordusu, çünkü Moğol ordusu adetleri çok fazla. O kadar fazla ki görünmüyorlar. Her taraf siyah. Bir baktık ki diyor Moğol ordusu geliyor. Her taraf toz. Tozun içinden sadece kılıçların parıltısı görünüyor. O kadar çoklar. Yani o kadar bir baktık herkes korktu diyor. İlk o kadar çoklar ki sadece tozdan dolayı sadece parıltılar görülüyor. Ondan sonra Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimehullah Teala'nın elini Allahu Teala'ya kaldırıp bir şeyler dediğini duydum diyor. Yani dua ettiğini. Sonra ondan sonra İbn Teymiye'yi görmedim diyor. Ta ki savaştan sonraya kadar. Yani savaşa gitti diyor yani. İlk başta İbn Teymiye gidiyor yani. Hiç kimseden korkmuyor rahimehullah Teala. İbn Teymiye rahimehullah Teala o savaşta, <clears throat> savaşın ismi Şakhab savaş. İlk baş Ayn Calut, bu Şakhab denilen yerde oluyor. İbn Teymiye rahimehullah Teala orduyu teşvik ederken ve devlet reisini savaşa teşvik ederken diyor ki vallahi yeneceksiniz, galip geleceksiniz. Yanındakiler diyor ki inşallah de. Diyor ki vallahi inşallah kesin şüphe olmayarak. Kesin yeneceksiniz inşallah şüphe olmayarak diyor. Sonra Allahu Teala'nın yardımıyla, niye? Çünkü gaybı mı biliyor İbn Teymiye? Yok. Çünkü niye? İnsanları Allah'a davet ettiriyor. İnsanlara sadece Allah'a tevekkül etmeye davet ediyor. Çünkü insanlar o zaman da bazılar diyor ki ya haifine min Tatar luzu ila kabri Ebi Amr, ila kabri Ebi Ömer. Ey Tatar'dan korkanlar Ebu Ömer kabrine sığının.
Şirk yayılmış. İbn-i Teymiyye rahimehullah teala bunları şirkten sakındırıyor, tevhide davet ediyor. Sadece Allahu Teala'dan yardım edileceğini, sadece Allah'ın yardım edeceğini, sadece Allah'a tevekkül edileceğini insanlara anlatıyor ve bakıyor ki insanlar buna icabet ettikten sonra, insanlar kabul ettikten sonra biliyor ki madem siz Allah'ın dinine yapıştınız, Allah da size yardım edecek. İnşallah galip geleceksiniz diyor. Buna binaen diyor yani. O Şakhab Savaşı'nda Şeyhülislam İbn-i Teymiyye rahimehullah teala ve yanındaki talebeleri önce Allahu Teala'nın sayesinde, sonra İbn-i Teymiyye ve yanındaki talebelerin sayesinde o savaşı da yeniyorlar. Ondan sonra zaten Moğollar şeyleri azalıyor. Sonra da Teymurlenk geliyor. O da Teymurlenk de başka bir problem. O da Müslümanları katleden birisi. Sonradan gitgide azalınca biliyor daha ne oluyor? Moğol diye bir şey kalmıyor. Demek istediğim kardeşlerim, bu şeyden kıssadan alacağımız ibret, <clears throat> İslam dini, Müslümanlar Allahu Teala İslam dinini muhafaza etmiş, korumuş ve kıyamete kadar da devam edecek. Kim bu dine yardımcı olursa Allahu Teala ona yardımcı olur. Kim de bu dini terk ederse Allah da onu terk eder ve başkaları gelir yardım etmeye bu dine. Bakın, Moğolların en güçlü zamanlarında dahi bütün dünyayı ele geçirmişler. Ta Mısır'a kadar gelmişler. Çünkü Memlukileri de ele geçirirlerse artık İslam diye bir şey kalmayacak. Bir tek Mısır kalmış. Allah-u Teala'nın hikmeti Mekke Medine'yi hiç düşünmemişler. Düşün. Allah-u Teala'nın bir hikmeti bu. Çünkü Mekke Medine'de kimse yok müdafaa edecek. Ama orayı düşünmemişler. Mısır kalmış bir tek güçlü devlet. Memlukiler kalmış. Orayı da ele geçirirlerse dünyada İslam diye bir şey kalmayacak. Ama Allah-u Teala bu dini ne yapmış? Korumuş. Muhafaza etmiş. Ve kıyamete kadar da bu din kalacak. Onun için hiçbir zaman Müslüman ümidini kesmemesi lazım. Allah-u Teala'nın dinine yardım etmesi lazım. Nasıl yardım edecek Allah'ın dinine? Tevhide davet ederek. Sadece Allah'a ibadet ederek ve insanları tevhide davet ederek, şirkten sakındırarak Allah'ın bu dinine yardım edecek. Öyle olmazsa Ne olur? Bütün öyle olmasaydı yani Müslümanlar kendi dinine dönmeseydi ne olurdu? İslam dini diye bir şey kalmazdı ama Allahu Teala bu dini koruduğundan dolayı Müslümanlara yardım etti. Sonuç olarak şu an Moğol diye bir şey duyabiliyor musunuz? Yani Moğol devleti var ama hiçbir şey duymuyoruz. Ne yapmış? Güçlenmiş, sonra gitmiş. Çünkü İbn Haldun rahimullahu teala'nın dediği gibi İbn Kayyim de diyor. Diyor ki köleler bir hadara inşa edemezler. Hadara demek beschaving. Ne diyorlar ona? Beschaving Türkçe.
Medeniyet.
Medeniyet yapamazlar. Köleler, bak köleler medeniyet inşa edemezler. Bu böyle. Bu adamlar, bu Moğollar evet güçleriyle ele geçirmişler ama hiçbir medeniyetleri olmadığından dolayı, hiçbir beschaving olmadıklarından dolayı ne yapmış? Gitmiş. Gittikleri yerde ne yapmışlar? Kan akıtmışlar. Gittikleri yerde ifsat etmişler. Ama Müslümanlara baktığın zaman Müslümanlar da öyle değil. Müslümanlarda savaşın dahi bir hukuku var. Kadını öldüremezsin, çocuğu öldüremezsin, ağaçları kesemezsin, yakamazsın. İnsanların evlerini yakamazsın. Yaşlı insanları öldüremezsin. Kilisedeki papazları savaşa katılmadıysa öldüremezsin. Sadece savaşanlarla savaşabilirsin. O da hemen İslam'ın gayesi de kan akıtmak değil. Moğollar gibi veya diğer kafirler gibi kan akıtmak değil. İlk önce İslam'a davet et. İslam'ı kabul etmezlerse tamam, İslam'ı kabul etmeyin. O zaman bize cizye ver. Yani para ver ki biz de sizin ülkenizi koruyalım. Ha, cizyeyi de kabul etmeyen en son olarak savaş. İslam devleti bu. İslam dini bu. İnsanlara kan akıtmak, ifsat etmek değil. İnsanlara iyiliği emretmek. Bakın Müslümanların ele geçirdiği, çoğu Müslümanların o Asya tarafında çoğu Emevilerin zamanında ele geçirildi. Hatta hepsi Emevilerin zamanında geçirildi. Kuteybet İbni Müslim'in komutanlığıyla. Emevi, onun için kafirler, Şialar falan Emevileri sevmezler. Çünkü hep Emevilerin zamanında oralar ele geçirildi. Ne yapmışlar? Ele geçirmişler ama hiçbirini katletmemişler. Hiçbirini ifsat etmemişler. Cizye almışlar. Sonra onlar bakmışlar ki İslam'ın adaletini görünce hepsi kendisi Müslüman olmuş. O Asya tarafındaki Türk toplulukları. Buhara, Semerkant, O bölgelerin hepsi Özgent, o bölgelerin hepsi İslam dinini kendileri seçmişler. İslam'ın adaletini görünce. İslam'ın bir kanun ama diğer dinlere baktın öyle bir kanun var mı? Gel ifsat et, öldür, katlet. Hiçbir kanunları yok. İslam dini savaşta dahi ahide önem veren, anlaşmalara önem veren bir din. Savaşta dahi anlaşmaya önem veren bir din. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelen Ebu Bekir'in Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mekke'den bir Müslüman geliyor. Ebu Bekir'in babası. Mekke müşrikler onu tutuyor, diyor. Nereye gidiyorsun? Diyor Medine'ye gidiyorum. Diyor seni bırakmayız ta ki bize söz verene kadar. Muhammed'le birlikte olup bize savaşmayacaksın. Tamam söz veriyorum diyor. Peygamberimize gidiyor. Peygamberimiz diyor ki sözünde tut. Onu savaşmaya yasaklıyor. Çünkü söz vermiş adam. Bakın Ömer radıyallahu teala anhu zamanında o İran tarafları ele geçiriliyor. Türklerden Rüstüm diye bir Türklerden bir kral Müslümanları öldürmüş. Müslümanların komutanını öldürmüş. Ele geçiriyorlar onu. Ömer radıyallahu teala anhu'ya yolluyorlar Medine'ye. Bir geliyor, bakıyorlar Ömer yok. Nerede? Bir bakıyorlar camide uyuyor. Bakıyor yanında kimse yok. Biraz da horluyor radıyallahu teala anhu. Sesleri duyduğunda kalkıyor. Adam şaşırıyor. Bu mu Müslümanların halifesi Ömer diye. Tabi korkuyor. Ömer radıyallahu teala anhu su veriyor. İçmiyor adam. Rüstüm diye birisi. Türklerden. Diyor ki niye içmiyorsun? Diyor beni öldüreceğinden korkuyorum. Diyor içmeden öldürmem, korkma diyor. Alıyor suyu atıyor. İçmiyor. Diyor ki sen bana söz verdin, içmeden öldürmem. Ben de suyu içemem. Ömer radıyallahu anh kızıyor. Yanındaki sahabi hatırlatıyor. Öldüremezsin ey Ömer, sana söz verdin diyor. Diyor haklısın. Öldüremiyor adamı. Düşün yani o halde dahi ne yapıyor? Sözünde duruyor radıyallahu teala anh. Ve adam sonradan Müslüman oluyor zaten. Yani İslam dini bu kardeşler. Savaşta dahi bir hukuk var, bir kanun var, bir sözde durma var. İslam dini böyle bir din. Moğollar gibi, kafirler gibi istediğini yap, istediğini şey, böyle bir din yok bizde. Bizim dinimiz kan akıtmak için değil, bizim dinimiz adaleti yaymak için. İnsanları karanlıktan aydınlığa getirmek için bu din. Onun için çoğu insan neyle Müslüman oluyor? İslam'ın adaletiyle Müslüman oluyor.
Ala kulli hal son olarak yani bu kadar. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sorularınız varsa buyurun.